Herkese merhaba. Bu videoda Ubuntu işletim sisteminin kurulum adımlarını detaylı bir şekilde anlatacağım. Ubuntu, Linux altyapısıyla oluşturulmuş bir işletim sistemidir. Bu videoda Ubuntu işletim sisteminin kurulumunu VirtualBox üzerinden sanal makine olarak nasıl kurulacağını detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu işlem için ben sanal makine üzerine sanal makine olarak kuracağım için sadece Ubuntu'nun ISO dosyasını elde etmem yeterli olacaktır. Eğer sanal makine olarak değil de bilgisayarımıza direkt olarak kurulumu yapacak olsaydık bunun için bir USB bellek, bir Ubuntu işletim sistemine ait ISO dosyası ve bu ISO dosyasını Ubuntu'ya boot olacak şekilde yazdıracağımız bir program gerekecekti. Bu işlem için de Rufus programı kullanılmaktadır. Bu programı kullanabilirdik ama biz direkt olarak sanal makine şeklinde kuracağımız için VirtualBox üzerinden bize bir Ubuntu'nun ISO dosyası kurulum için yeterli olacaktır. Kurulum adımlarına geçmeden önce Ubuntu'nun kurulum ISO dosyasını nereden indireceğimizi göstermek istiyorum. Bunun için ubuntu.com sitesini ziyaret etmemiz yeterlidir. Buradan Download'dan Desktop linkte de görüldüğü gibi adresini de ziyaret ettiğimizde, bu adrese giriş yaptığımızda Ubuntu'nun desktop sürümü, yani masaüstü kullanıcıları için ISO dosyasını indireceğimiz sayfa karşımıza gelecektir. Buradan Download butonuna tıkladığımızda ISO dosyasını indirmeye başlayacaktır. Sadece buradan bu dosyaya girip indirmemiz yeterli olacaktır sanal makineye kurmak için. Şimdi kurulum adımlarını öğrenelim. İlk olarak VirtualBox programını başlatıyorum. Bu arada VirtualBox kurulumu ve sanal makine oluşturma işleminin adımlarının da nasıl yapıldığını kanalımda anlattım. Geçmiş videolarıma bakarak bu videomuza da ulaşabilirsiniz. Bu eğitim videomuza da ulaşabilirsiniz. Şimdi VirtualBox sayfası üzerinden gelen ekrandan yeni butonuna tıklayalım. Yani yeni bir sanal makine oluşturacağımızı belirtiyoruz burada. Ben buraya bir isim veriyoruz ad bölümüne. Ben Ubuntu yazdım. Evet, buradan türü Linux, sürüm Ubuntu 64 bit olarak seçiyoruz. Buradaki seçimler önemli. Yoksa sorun yaşamabilme ihtimalimiz oluşabiliyor. İleri butonuna tıklıyorum.
Burada RAM olarak, bu sanal makinenin RAM'i olarak 2 GB, 2048 MB yani 2 GB olarak ayarlıyorum. Yani siz sisteminiz, yapınıza göre, bilgisayarınızın durumuna göre daha farklı boyutlarda verebilirsiniz. İleri butonuna tıklıyorum. Buradan bir yere dokunmadan oluştur butonuna tıklıyorum. Bu VirtualBox'ta sanal makine oluşturma işlemlerinin adımlarına pek fazla girmiyorum. Dediğim gibi daha önceden bununla ilgili bir video hazırladım. Onu izleyebilirsiniz. Burada pek fazla detaya girmeden devam ediyorum. Burada ileri diyorum herhangi bir alana dokunmadan. Yine aynı şekilde ileri diyorum. Bize burada bu sanal makine için ne kadarlık bir hard disk ayırmamız istendiği soruluyor. Ben burada 20 GB olarak belirliyorum. Dediğim gibi yine siz aynı şekilde yapınıza göre farklı boyutlarda belirtebilirsiniz. Şimdi buradan sanal makinemiz hazırlandı. Fakat boot olacak, kurulum için boot olacak ISO dosyasını seçmemiz gerekiyor kurulum yapabilmemiz için. Yani bu nedir? Biz nasıl bilgisayarımıza bir işletim sistemi, direkt olarak bir işletim sistemi kuruyoruz, kurduğumuzda atıyorum CD-ROM'u ya da USB belleği ilk başta boot olacak ayara getiriyoruz. Aynı şekilde burada da bir işlem yapmamız gerekiyor. Yani ISO dosyasını boot olacak şekilde tanıtmamız gerekiyor. Bunun için de buradan bakın depolamada gözüken alandan IDO Secondary Device 0 yazan bölümde optik sürücü boş diyor. Buradan ISO dosyasını göstermemiz lazım. Disk kalıbı üstüne tıklayınca menü açılacaktır. Disk kalıbı seç oluştur yazan yere tıklıyoruz. Ekle diyoruz gelen ekranda. Ve buradan Ubuntu'nun ISO dosyasını gösteriyoruz. Seçin diyoruz. Evet, şu anda Ubuntu ISO dosyası boot olacak şekilde seçili durumda. Ubuntu, bakın gördüğünüz gibi sol tarafta makine kapalı olarak gözüküyor şu anda sanal makinemiz. Buraya çift tıkladığımız zaman sanal bilgisayarımız açılacaktır ve Ubuntu'nun kurulum aşamaları başlayacaktır. İlk kurulum ekranı karşımıza gelecektir. Şimdi çift tıklayarak makinemizi başlatıyoruz. Evet, görüldüğü gibi Ubuntu kurulum Ekranı karşımıza geldi. Disk kontrolü yapıyor burada ilk aşamada. Bunun tamamlanmasını beklememiz gerekmektedir. Tamamlandıktan sonra kurulum adımlarına devam edeceğiz. Kontrol tamamlandı ve hata bulunamadı diye bir uyarı verdi. Şimdi kurulum adımlarına birazdan geçiş sağlayacağız. Evet, ilk ekranımız dil ekranı karşımıza geldi. Kurulum yapacağımız dili buradan seçebiliriz. Ben Türkçe olarak seçiyorum. Ubuntu'yu dene var burada. Bu şöyle bir durum oluşturuyor. Ubuntu'yu bilgisayara kurmadan CD üzerinden, yani ISO üzerinden denememize olanak sağlıyor. Oraya, yani o disk üzerinde işletim sistemini kurmuyor. Bu medya üzerinden işletim sistemimizi, bu işletim sistemini denememize olanak sağlıyor. Ama biz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Siz disk üzerinde hiçbir işlem yapmadan kurulum da yapabilirsiniz. Biz şimdi işlemimizde direkt sanal makinemizin diskin üzerine kuracağımız için Ubuntu'yu kur diyoruz bu adımda. Dilimizi seçip ve Ubuntu'yu kur diyoruz. Burada klavye düzeni yazmaktadır. Yani klavye düzenini seçmemiz istenmektedir. Biz Türkçe klavye düzenini seçiyoruz. Siz buradan istediğinize göre, yapınıza göre, kullanmak istediğiniz klavyeye göre farklı dillerde ya da farklı klavye türlerini seçebilirsiniz. Ben Türkçe olarak devam ediyorum.
Evet, burada şöyle bir uyarı veriyor ilk gelen adımda, kur adımlarında. Normal kurulum diyor. Minimal kurulum diyor. Normal kurulumda içinde Ubuntu, yani birçok kullanışlı paketi size hazır olarak kurulu bir şekilde getiriyor. Siz bunları tabii sonradan da kurabilirsiniz. Daha sonra da kurabilirsiniz. Yani ihtiyacınıza da göre kurabilirsiniz. E, onun için normal kurulum dediğim gibi farklı paketleri de indireceği için biraz daha uzun sürüyor. Biz burada minimal kurulum olarak devam edeceğiz. Çünkü yani temel bu minimal kurulumda temel web tarayıcısı ve temel araçlar kurulu olarak gelecek. Yani daha sonra ofis paketlerine ihtiyacımız olduğunda kendimiz paketler bölümünden, bu paket yöneticisi bölümünden Ubuntu'nun içindeki istediğimiz paketleri de uygulamalarda seçip indirebiliriz. Onun için ben minimal kurulum olarak seçiyorum. Güncellemeler de indir diyor. Bunda da şu anda uzun sürmemesi için seçimini kaldırıyorum. Dediğim gibi kurulduktan sonra Ubuntu güncellemelerini, istediğimiz paketlerin kurulumunu da yapabiliriz. Ve bu aşamada da istersek bu aşamada da yapabiliriz bu işlemi. Evet, burada görüldüğü gibi diğer bir seçenek ekran kartı, kablosuz ağ donanımı ilgili ek ortam biçimleri için üçüncü parti yazılımlarını da kur. İşte bu dediğim yani açıklamada gayet net bir şekilde söylüyor. Bunlarla ilgili driver paketlerinde burada indireceğini söylüyor. Ben dediğim gibi en temel, en sade olarak kurulum yapacağım için şu anda bunları seçmiyorum. Siz yapınıza göre bu işlemleri de kurulum aşamasında yapabilirsiniz. Ben devam et diyorum. Sadece minimal kurulumunu kurulum olarak seçili bırakıyorum ve devam et diyorum. Evet, burada diskle ilgili ne işlem yapmamız gerektiği söylüyor. Ben burada yani sanal makine kuruyoruz zaten. Herhangi bir sanal makinede bir disk oluşturduk. O diskin üzerine direkt kurulum yapacağız. Herhangi bir partition da oluşturmayacağız. Onun için diski sil ve Ubuntu'yu yükle seçeneğini seçip devam etmemiz yeterli. Başka bir şey yap Da neler oluyor? Bu da diski atıyorum biçimlendirmeyi sağlıyor. Yani disk için farklı partitionlar oluşturabiliriz. Burada başka bir şey yap diyerek devam edersek diski bölümlendirebiliriz. Yeniden boyutlandırabiliriz. Yani birçok diskle ilgili detaylı ayar yapabiliriz. Biz dediğimiz gibi bir tane 20 GB'lık bir disk oluşturduk. Boş bir disk sanal makine için zaten. Ona direkt kurulum yapacağımız için diski sil ve Ubuntu yükle diyerek seçimini yaparak şimdi yükle butonuna basıyoruz. Evet, burada bir uyarı veriyor. Devam etmeniz halinde aşağıdaki sıralanan bütün değişiklikler disklere kaydedilecektir. Aksi halde bundan sonraki değişiklikleri elle yapacaksınız diyor. Yani burada biz işlemi otomatik yapacağı için neler yapacağını anlatıyor. Bu işlere herhangi bir işte okuduktan sonra herhangi bir sıkıntı yoksa sizin için devam et butonuna tıklamanız yeterli. Yani dediğimiz gibi boş bir disk, herhangi bir konfigürasyon yapmak istemiyoruz. Ubuntu'nun varsayılan ayarlarında tüm işlemlerin yapılmasını istediğimiz için bir önceki adımda bunu belirttik zaten. Yapılacak işlemleri onaylıyoruz. Bunun için de devam et butonuna tıklıyoruz. Evet, burada konumumuzu soruyor bizim. Buradan konumumuzu belirtmemiz gerekiyor. Türkiye saati olarak seçimimizi yapıyoruz. Yani saat ayarlarının, zaman ayarlarının doğru olarak yapılması için buradan bu aşamada doğru seçim yapmamız önemli. Bu dediğim gibi daha sonra da Ubuntu üzerinden buradan yani direkt herhangi bir yer seçip devam et dediğimizde Ubuntu üzerinden de yapabiliriz bu ayarları. Ama ilk kurulum aşamasında yapıyoruz. Türkiye saatini seçtik ve devam et butonuna tıklıyoruz. Evet, burada işte hesapla ilgili oluşturacak, varsayılan olarak oluşacak hesapla ilgili işlemler yapılması. Yani bizim kimsiniz adımı bu adım. Buraya bir ad belirtiyoruz. Adınız yazıyor. Ben kanalımın adını yazdım buraya. Burada da bilgisayar ismi varsayılan olarak oluştu.
İsterseniz bu ismi de değiştirebilirsiniz. Ben mesela PC1 yapayım. Bilgisayarın ismi burada PC1 olacak. Kullanıcı adı, yani burada bu aslında adınız bölümü tanımlamadır yani. Burada bir tanımlamadır. Burada yazacağınız değer herhangi bir önemi yok. Ama bilgisayarınızın adı bölümü hostname olacaktır. Bu bilgisayarın hostname ismi olacaktır. Bu işte ağ yapılarına dahil edecekseniz bu oluşturacağınız sistemi önemlidir tabii ki. Ben burada PC1 olarak yaptım. Bir kullanıcı adı seçin diyor. Aynı şekilde bilgialnet yaptım. Kanalımın adını yazdım. Bir parola belirliyorum burada. Evet, parolayı onayladı. Devam et butonuna tıklıyorum bu işlemden sonra. Evet, sistem kuruluyor uyarısı verdi. Şu anda kurulum aşaması başladı. Ubuntu işletim sistemi kuruluyor. Bu adım biraz uzun sürer. Ondan dolayı videoyu durduracağım ben burada. Kurulum tamamlandığında, bu adım tamamlandığında kaldığımız yerden devam edeceğim. Evet, yaklaşık 15 dakika sürdü benim kurulum. Bu tabi bilgisayarınızın donanımsal özelliklerine göre değişebilir bu süresi. Daha uzun da sürebilir, daha kısa da sürebilir. Kurulum tamamlandıktan sonra şöyle bir uyarı verdi. Yani kurulum tamamlandı diye bir uyarı verdi. Yeni kurulumu kullanmaya başlamak için bilgisayarı yeniden başlatmak gerekiyor dedi. Bu uyarıyı da şimdi yeniden başlat butonuna tıklayarak geçiyorum ve bilgisayarın yeniden başlayarak açılmasını sağlıyorum. Evet, bakın kurulu olarak geldi. Bana ilk başta şunu da hatırlatmak istiyorum. Yeniden başlarken bir uyarı verdi. Şimdi bizim bilgisayar, sanal bilgisayarımız kurulum ISO'sundan, Ubuntu'nun kurulum ISO'sundan boot olduğu için O yani boot'u temizleyip yani direkt bilgisayardan başlatmak için, kurulu olan bilgisayarı başlatmak için Enter tuşuna basın dedi. Ben orada Enter yaptım. Az önce kurulum tamamlandıktan sonraki, yani bu sorunların hiçbirini yaşamamak istemiyorsanız, bu uyarıları yaşamak istemiyorsanız, direkt bilgisayarın kurulu olarak açılmasını istiyorsanız boot kurulum ISO'sunun Ubuntu kurulum ISO'sundan boot olacak şekilde ayarı kaldırabiliriz. O bilgisayarı yeniden başlatın uyarısında o adıma enter yapmadan önce buradan aygıtlardan, optik sürücülerden diski sanal sürücüden kaldır butonuna tıklayarak bu şekilde uyarı vermeden direkt kurulmuş olan Ubuntu'nun açılmasını sağlayabiliriz. Biz yeniden başlat dedikten sonra bize bu uyarı verdi. Yani o boot'u, Ubuntu kurulum boot'unu temizlemek ister misin dedi. Ben de enter yaparak temizlensin dedim. Dediğim gibi ama o yeniden başlat uyarısındayken buradan optik sürücülerden, aygıtlar optik sürücülerden diski sanal sürücüden kaldır butonuna tıklayarak, kaldır bölümüne tıklayarak Ubuntu'nun direkt olarak diskten boot olacak şekilde kurulum ISO'sunun boot olacak şekilde değil de kurulmuş halini bilgisayarımızın üzerinden açılmasını sağlayabiliriz. Buradan kurulu olan işletim sistemimiz kurulumu tamamlandı ve açıldı. Bakın bilgialnet diye bir kullanıcı oluşturmuştuk. Bu kullanıcı karşımıza geldi. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu kullanıcı root yetkisine sahip. Yani sistemin üzerinde tüm işlemleri yapacak bir yetkiye sahip kullanıcıdır. Onu da belirtmek isterim. Şimdi bilgialnet yazan bölüme tıklıyorum. Oluşturduğum kurulum aşamasında oluşturduğum parolayı giriyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Evet, görüldüğü gibi işletim sistemimiz karşımıza geldi. Buradan ilk varsayılan olarak işte Ubuntu'yu bu işletim sistemini bir hesaba bağlayabiliriz. Burada o ayarlar geldi. Yani Google hesabı, Ubuntu üzerinden oluşturulmuş bir hesap, Microsoft hesabı gibi hesaplara bağlayabiliriz. Evet, burada görüldüğü gibi işletim sistemimiz karşımıza geldi.
Burada ben hızlı bir şekilde ayarlar yaptım, bu adımları geçmek için. Evet, gördüğünüz gibi Ubuntu işletim sistemimiz karşımıza geldi. Burada dediğimiz gibi ilk kurulum aşamasında minimal kurulumu yaptığımız için tarayıcı ve birkaç ayar, birkaç araç kurulu olarak geldi. Şuradaki butona tıklayarak kurulu olan uygulamalarımızı görebiliriz. Ayarlar bölümüne gelip ayarlar yapabiliriz. Yukarıda ağ simgesi var. Buradan ağ ayarlarımızı görebiliriz. Wi-Fi ağına bağlayabiliriz. Disklerimizi görebiliriz. Diskler bölümünden. Disk yapımızı görebiliriz. Harici sürücülerimiz varsa onları görebiliriz. Bakın Ubuntu'nun üzerinde, yani buradan güncelleme yapmadığımız için biz birkaç uyarı gelecektir. Dediğimiz gibi biz minimal olarak kurduk. Ondan dolayı bazı uyarılar gelecektir. Yetersiz desteği bir. Aslında dediğimiz gibi yani bu paketlerin güncellemesini yapıp güncel olarak kullanmamız daha sağlıklıdır. Biz hızlı bir şekilde adımları tamamlamak için kurulum aşamasını Ubuntu Desktop işletim sisteminin kurulumunu hızlı bir şekilde yapabilmek için minimal olarak kurulumunu yaptık. Bu adımları geçiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi Mozilla tarayıcımız da var. Buradan tarayıcımız üzerine tıklayarak cihaz internete bağlanan, internet bağlantısı varsa cihazın buradan internete, tarayıcı üzerinden de internete giriş yapabiliriz. Evet, bu videoda Ubuntu Desktop işletim sisteminin kurulumunu öğrendik. İlerleyen günlerde Ubuntu üzerinden Ubuntu'da ayarların nasıl yapılacağını, paketlerin nasıl yükleneceğini anlatan videolarda çekeceğim. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.